Bitirdim.
He.
Şöyle. Bir dakika. Buradan el geçmiyor. Hafif bir yukarı bükelim.
Bu bükülmeyecek ki, kelepçe tutuyor.
Ben ananı kelepçe. Kelepçe koptu ama. Bir dakika.
Şunun bu tarafını buraya attıralım bari.
Nasıl?
Burası uçta ya, bu tarafta ya. Bunu arkaya doğru attıralım.
Şöyle mi?
Ayıralım bak şurayı böyle, anladın mı?
He. Böyle nasıl oluyor?
Bunu yamultacağız bu tarafa doğru.
Şu tarafa.
He.
Böyle mi?
Evet. Tutacağım ben burayı, o tarafı buraya önüme doğru ittir. Tut sen telefonu.
Hı. Kelepçe yine koptu. Bunlar ne dandikmiş.
Biraz sert merdivenler. Tamam. Tamam. Şuraya iki tane de dur kelepçe. Ben ayarlayayım o kelepçeyi.
Ayarla bakayım. Biraz yarışçı Murat.
Yarışçı boku Murat. Şimdi dur bakayım buradan el geçiyor mu?
Geçiyor. Burada bir sıkıntı yok. Benim el bile giriyor yani.
Tam basamayabiliriz ona ama neyse.
Ya sorun olmaz o. Bir konu. Ver ben bükeyim hatta.
Kaymasa?
Tutuyorum. Biraz büküldü.
Tamam. Bükülüm yollarda osuran Murat. Bir şuradan yapacağım, bir şuradan öküz gibi sağlam olsun amına koyayım.
Yeni gidona da bir şuraya gider geliriz. Deneriz. Şu yola.
Şimdi. Tam şuradan. Buradan vites mites atarız herhalde.
Atarsın. Tam burada da yuvası var bak. Tam oturdu oraya. Güzel bir gerdir. Kopsun, bir şey olmaz o.
Harbi ne dandik kere. Aa!
Bıraktı mı?
Bıraktı kendi kendine. Dur bakayım. Kelepçe niye gidiyor amına koyayım?
Bunlarda bir sorun yok.
Allah Allah.
Tamam. Tamam. Bu gerginlik iyi.
Tamam. Gergin Murat. Hafif şöyle. Evet.
Tamam.
Şuraya da bir tane, sonra bitiyor.
Son bir kere. Tutsana onu da ben atayım.
Dur dur, insan gibi onu ayarla. Geniş merdiven.
Şöyle kaçmasın orası.
Heh. Çekil bakayım.
Tamam.
Bir tut bakayım telefonu. Bu buradan kaçmaz çünkü burada gidon elcinin şeyi var, çomağı var. Oradan kaçamaz. Şöyle ya da şöyle. Hatta böyle daha iyi bak. Şu an oldu.
Ver bakayım bir.
Dur bir test edeyim iki dakika. Yola indirsek mi?
Yok ya, onunla mı uğraşacağız şimdi?
Bir sıkıntı yok.
Ver bakayım.
İyi ya. Burada böcek çıkmış lan bak.
Abisi bu niye tutmuyor ya? Çok güçlü mercimenci. <laughs> Allah Allah. Şuraya da mı atsak bir tane daha? Tut bakayım. Biraz sert merdiven. Şu kullanmış mıyız? Yok. Biz bunu yere atmışız amına koyayım.
Ağzına sıçtık ya.
Yok lan, ne yaptık amına koyayım?
Oğlum yine ters.
Yok oğlum, düz amına koyayım.
Yine ters takıyorsun.
Ters değil. Çekme oğlum insanları. Vay amına koyayım.
Ver bana ver.
Bu buradan oğlum.
Heh.
Çok sert merdivendi.
Merdivende.
<laughs> Çektiğimiz zorluk. Tamam. Şu öndekiler kalsın, bunları keselim.
Bir tut. Evet, şimdi buradan el giriyor. Şöyle bir gel. Burada daha geniş. Buradan el giriyor. Buradan tutmak istesen buradan da tutarsın.
Ver bir test yapayım bakayım bir.
Yolda mı?
Yok, şurada 2 dakika.
Dur bir ben yapayım da. Sırayla bir bakalım. Yaptığımız şey. Şöyle tutarsak frenler sıkılıyor. Bir viteslere bakalım. Vites küçülüyor. Vites büyüyor. Yani hiçbir şeye engel etmiyor. Şöyle bir.
Ver bakayım nasıl gidiyormuş.
Şöyle tutarsa olmaz da böyle tutarsan iyi.
Ver.
Şunlar kesinlikle kalıyor zaten.
Aynen. Güzel duruyor.
Aa, burayı tam germemişiz. Şunu gerdik.
Tamam.
Germediğimiz. Aa, bunu da germemişiz ya amına koyayım. Tamam.
Tamam.
Oo, sağlam oldu ha.
Hepsi gerildi.
Şuralara bir şeyler asarız amına koyayım.
Aynen. Şuna değil mi?
Hı hı. Döneyim ben.
Buluruz onu asacak şey.
Böyle etiket metiket.
Aynen.
Dönerse tabii amına.
Bisiklet ufak bir kanser.
Oğlum bu niye gitmiyor mu?
<laughs>
Heh. Oha, çok iyi lan.
Güzel mi?
Evet. Bu gidona güvendim yani, sağlam. Gerçekten güzel.
Değil mi?
Bir geri götürüp şu fazlalık olanları bir keselim.
Versene geriye de ben götüreyim.
Dur lan biraz daha süreyim. İyice bir test edeyim. Çekilsene.
Oğlum yolda indiririz onu yola. Kesiyoruz mu? Yok.
Şunu kes.
Şunu mu?
Heh. Çekebileceğimiz kadar bırak. Ucundan kes oğlum.
Şöyle mi?
Şu, oy bunun ucuyla keseceğim. Gel buraya azıcık.
Bu ne sikten bir alet ya?
Oğlum sen onu kullanmayı bilmiyorsun çünkü.
Heh.
Ver bak.
Tamam.
Öyle kesilmiyor.
Tamam.
Tut. Bak böyle kesiliyor.
Bunlar kalsın ama. Şunlar güzel.
Bunlar kalsın. Tamam ya. Başka? Şu ucunu alalım. Neden aldığımı da bilmiyorum ama. Tamam.
Tamam.
Vallahi çok güzel oldu. Çok güçlü merdivenci. Şunu da at şuraya.
Tut bakayım bir.
Bakalım başka neler. Ha, şuraya bant çekelim.
Nereye lan?
Gel gel şuraya. Onu unuttuk. O en iyi şey aslında.
Nereye çekecek? Şey mi?
O
Sarı banttan mı?
el yok şu beyazdan.
Beyaz işte. Heh. Tut bakayım. Evet. Şimdi bandı bir açalım. Şuraya mı?
He, öyle gezdir işte şuraya kadar.
Buraya bant çeksene kanka. Buraya çekin. Niye yeri çekiyorsun?
Ne bileyim ben amına koyayım, oraya bakıyorum. Biraz sert merdivenler.
Şöyle bir dolaştıralım. Tutma yerleri yumuşak olması için. Şu anlık bir sıkıntı yok.
Selamünaleyküm abi.
Güzel oldu, güzel.
Şuraya zaten ay, yine mi bant dolaşmıyor?
<laughs> Gerek yok oğlum.
Tamam. Burası oldu. Değil mi?
Evet. Bir de buraya.
Ay ananın gözü senin bant gibi.
Seri merdivenler.
Biraz uzaktan çekeyim. Çok dibe giriyorum.
Ne çekeyim oğlum burada şimdi yani?
Dur dur burada 2 dakika da. Çekiyorsun değil mi?
Çekiyorum.
Evet, şu ikinci elciyi de boyayalım. Bu iyi bir kurusun. Şuna gelse sıkıntı yok zaten.
Daha güzel duruyor. Hatta onu komple siyah boyamak lazım anasını.
Jolka'nın taktığı. Boyayayım mı?
Boya amına.
Şöyle uzaktan çek biraz. Jolka'nın
Daha güzel oldu.
taktığı elcikler.
Ver onu da ben boyayayım.
Dur. Zaten 2 saniyelik iş oğlum. Evet.
Versen altıda boyayayım.
Güzel oldu. Biraz güzel merdiven.
Oğlum gözüme boya kaçtı amına koyayım. Uy, efsane oldu ha.
Kelepçeler beyaz kalsın. Zaten böyle belli ediyorlar kendilerini.
Alın size beleşe gidon.
Aynen.
Şuraya da sıksana, pas görünmesin orada.
Şurası mı?
<laughs> Şuraya da sık, paslar görünüyor.
<laughs> Burayı mı siyah yapsak? Yok ya.
Yok oğlum, kötü olmaz. Ya da komple bisikleti siyah mı yapsak amına koyayım?
Yapalım mı?
Yok ya, kötü olur.
Yok ya, güzel olmaz. He? Tamam, geliyorum anne. Evet. Başka var mı yapacak bir şey? Kaliperleri siyah yapalım mı? Beyaz mı kalsın?
Oğlum onu çok detaylı boyamak lazım. Nasıl yapacağız onu?
Yok be oğlum. Bir şey olmaz ki.
Yok yok, yapma.
Tamam o zaman. Başka boya ile ilgili.
Şurayı boyayabiliriz aslında.
Onları mı?
He.
Çek tut bakayım.
Birini sen boya, birini ben.
Evet. Burası siyah yapalım.
Oo evet, daha iyi oluyor.
Bir şeyleri boyamak zevkliymiş.
Zevkli.
Şöyle. Dur onu sen yap. Al.
Tutsana şurayı da bir.
Bisikleti biraz modifiye ediyoruz arkadaşlar.
Cinsel muratlar.
Yeni sıfır gidon. Sıfır dediğimiz kırılmış ama güzel oldu.
Yani bizim gidonlardan şekil duruyor.
Aynen. Şöyle iki tane anteni de kaldı.
Wow, özelliğe bak.
<laughs>
Full üstüme sıktım biliyor musun?
Bir şey olmaz. Pijama siyah zaten.
Buna çok basınca çok veriyormuş bu amına.
Ha.
Bunu bana niye daha önce söylemedin?
Çünkü seri merdivenler. Başka buna siyah ne vardı? Ötekinden yerim ya, et yerim. Tamam.
Eyvah.
Bitti mi?
Üzere.
Onu çöpe atalım bari.
Yok lan bitti. High performance.
Bisiklette siyahın yakışacağı.
Şurayı boyayalım mı?
He?
Şark yazısını.
Boya amına koyayım, orada şarkı yazmasın. <laughs>
Başka?
60 tane şarkı yazıyor. Bir şuraya sık.
Yeter artık yani.
Evet.
Şurayı.
Ora kalsın ya, o tırtıklar kalsın. Başka neresi?
Burada da var şark.
O şarkı da boya. Tamam.
Başka?
Ondan başka.
Şu Bianchi'yi boyayalım mı?
Yok yok, o hoşuma gidiyor. Başka neresi var?
Şuralara bak.
He, oraya sık. Ben orayı daha önce boyamıştım da tekrardan olmuş o. Tamam.
Şu arkasında var mı?
Bisiklet düşüyor.
Arkası önemli değil zaten.
Yani.
Bu pedalda var mı?
Bu pedal.
Şuraları biraz.
Tamam.
Başka?
Başka da bir şey yok benim bisiklette.
Bakalım bir. Jantları benim siyah yapsak güzel olur da ondan.
Jantlar siyah ya zaten.
Nasıl?
Baya. Senin jantların orijinal siyah oğlum.
Aa.
Sen gri mi zannediyordun?
Ben beyaz <laughs> zannediyordum.
<laughs> Senin jantlar orijinal siyah.
Başka ne yapsak?
Başka bir şey kal.
Adam gibi inceleyelim bizim bisiklet. Ananı bu ne? Sen görüyor musun bir şey?
Yok.
Dur transferin ayaklarını.
Yok lan, o paslar kalsın oğlum, hatıra onlar.
Şu olsa o zaman.
Orada bir şey yok ki zaten. Neyse.
Ne demek yok?
Bir versene boyayı.
Uuu sıfır.
Bence kaliperleri siyah yapalım.
Kanka onu detaylı boyamak lazım, boş ver.
Kanka detaylı dediğin bak ne olur biliyor musun? En fazla diske gelir, fren basınca da o sıyrılır gider zaten.
İyi boya.
Şöyle kaliperler siyah olsun. Siyah kaliperli kron. Şöyle.
Sanki Ferrari amına koyayım.
Bak şurası kaldı. Buraya da siyah yapalım.
Nereye bakayım?
Beyaz gözükmesin.
Ver ver, şu altta da var.
Ha neresi?
Tut bakayım. Fren basınca onlar gider.
Bisikleti custom yaptık. Ya diske bulaşması sorun değil.
Ananı sikeyim.
Fren basınca Balat o boyaları sıyırıp atacak zaten.
Bari önü de... Oo güzel oldu.
Evet. Boya önü de.
İlk defa bisikleti bu kadar şey yaptım.
Kamera niye netlemiyor ya? Heh.
Şu biraz naneli.
Tamam.
Şurada. Ama fena olmadı ha.
Aynen. Güzel oldu.
Evet. Şuraları da boyayayım ya. Bok gibi duruyor amına koyayım.
Ver orayı da ben boyayayım bari. Tut. Şurası mı?
He, bok gibi duruyor. Ne o yazmışlar oraya amına koyayım.
Murat yazmış tükenmez kalemle.
Şöyle sıkacaksın. Murat kurşun kalemle.
Ha.
Ver ver. Şurada da kaldı.
Dur neresi? Söyle bana.
Şura. Şuradan da sık oraya bak.
X-Ron.
Öteki taraftan da aynı bu tarafa yap. Bir de bura.
Başka? Neresi?
Bak şurası kaldı. Şurayı yazı kaldı oğlum. Tamam. Başka? Şu ayaklı da mı boyasak?
Yok ben bu. Buna gerek yok ki zaten belli bile olmuyor. Parlak duruyor ya orası şey yapıyor. Şu kaliperler güzel oldu ama.
Evet. Buna bakalım buna.
Bunda neresi var?
Şu yazıları boyayalım mı bak?
Boyayalım mı bilmem. Nasıl olur?
Bilmem. Sen bilirsin.
Benimkinde neresi var?
Şu sele demirini boyayacaksın aslında, biliyor musun?
Yok ya o zaman Transvaal gibi durur.
<laughs>
<laughs> Transvaal de öyleydi ya. Benimkinde neresi var lan? Benimki güzel ya. Başka? Sence nasıl yapak?
Senin bu jantları bir ara boyamak lazım.
Jantları ben sıkmışım da o soyulan boyaydı.
O çık hatırlıyorum ben onu, şey yapmışsın. Aynen.
Benim bisiklette bir şey gözükmüyor ya. Bunları yapsak bir boka benzemez.
Şurayı boya bari amına koyayım. Boya.
Aa doğru.
Hay ebenin ya.
Boyadığımız şeye bak.
Heh.
Şuraya da sık, şuradaki topraklar görünmesin artık. Yeter yani. Heh. Oh be.
Dünyalı Murat.
Başka? Başka da bir şey yok.
Yani. Seninki güzel oldu ama.
Benimkine biliyor bir şey değil mi? Harbi güzel oldu. Şu ay amına koyayım. Şu seleye sıksana. Ne o yazıyor orada amına.
<laughs> Murat'ın tükenmezle yazdığı yazı.
Ha bir de şu yeri kapa lan. Şuradaki bant kapansın. Onu siyah yapmıştık.
Dur şurayı.
Şuraya bak şuraya. O bantı boya. Tamam. Başka neresi?
Bu.
Yok, o kalsın.
Tamam.
Belki pedalı boyayabiliriz. Şu metal yerlerini.
Pedal güzel ya. Pedalı 100 kere boy yine çıkacak zaten. Oraya hep ayakkabı değiyor ya.
Başka bir şey yok bence.
Yani gayet güzel.
Çiçek gibi oldu.
Evet.
Bunu çekelim içeri. Evet arkadaşlar, bu videoda bu kadar olsun.
Evet arkadaşlar, boyayı da yerine koyduk. Bu videonun da burada sonuna gelelim. Videoyu beğendiyseniz videoya like atıp abone olmayı unutmayın.